Selam dostlar, Ruby'nin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce güzel bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Selamlar dostlar, size yepyeni sponsorumuzu tanıtmaktan şeref duyarım. PLAYSEL sitesiyle bir sponsorluk anlaşmasına vardık. Siteyi size kısa bir tanıtmak isterim. Bu site tüm neredeyse oyun kodlarını satan aracı olan bir site. Tamamen yasal ve vergi mükellefi Türkiye Cumhuriyeti tarafından. Bazı sitelerin vergi mükellefliği yok. Bu onlar için sıkıntı. Belki alışveriş yapanlar için bile ileride sıkıntı çıkarabilecek bir durum. Tamamen yasal olmasıyla birlikte alışveriş yaptığınızda size fatura kesen bir site. Tabii ki bizim izleyicilerimizin %95'inden yukarısını ilgilendiren kısım Metin2 fiyatlarından size bahsetmek istiyorum. Şöyle geldiğinizde fiyatlar tamamen oyundan çok çok uygun, oyun içinden aldığınızda ve bazı sitelerle bile yani rekabet edebilecek durumda ve piyasadaki en uygun fiyatlardan sattıklarını ve ciddi rekabet ettiklerini söyleyebilirim. Çünkü 3000 epi neredeyse 414 liraya, yani 413.90 liraya, 414 liraya satıyorlar ki piyasaya ben biraz araştırdığımda bundan daha uygun bir app olmadığını gördüm. Bu fiyattan birkaç site satsa da bu sitede tamamen yasal ve Metin 2'nin kendi kodlarını sattıklarını ben kendi gözümle gördüm. Tamamen Metin 2'nin yasal tedarikçisinden satın alıyorlar ve bunları bize sunuyorlar. Bu çok önemli bir şey. Diğer sitelerin nereden tedarik ettiğini bilmiyorum. Ben Playsel'de anlaştığım için Playsel'in şu anki durumunu biliyorum. Size samimi bir şekilde açıklamak istiyorum. PLAYSEL sitesinden benim referans kodumla kayıt olarak bu uygun fiyatlardan yararlanabilirsiniz. Sadece Metin2 için değil, tüm oyunların uygun fiyatından yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka alışveriş yapmanızı tavsiye ederim. Test etmenizi tavsiye ederim. Kesinlikle güveninizi kazanacağına eminim. Bazı arkadaşlarımız kullanmaya başladılar bile. Kendim de kullandım. Kendim de app çektim defalarca. Gayet güvenilir, gayet güzel. Kendi çarıma app yükledim. Kesinlikle bir problemi yok. Çok hızlı bir şekilde kodlar teslim ediliyor. Satın aldığınızdan hemen sonra yaklaşık 3 dakika içinde, maksimum o da 3 dakika içinde size kod teslim ediliyor ve aynı zamanda sadece kod ekrana değil telefonunuza mesaj olarak dahi geliyor. Gayet hızlılar, güvenilirler ve herhangi bir destek durumu aldığınızda canlı destekleri, WhatsApp destekleri ve Discord destekleri çok hızlı bir şekilde çalışıyor ve cevap veriyorlar ki herhangi bir probleminizde ben de kendileri de size çok ivedi bir şekilde yardımcı olacaktır. Mutlaka alışveriş yapmanızı tavsiye ederim. Tekrardan söylüyorum, bir denemenizi en azından güveninizi kazanacaklarına kesinlikle eminim. Ön yargıyla yaklaşacaklar olabilir. Ön yargınızı kırmak için en az bir kere alışveriş yapmanızı tavsiye ederim. Alışveriş yaparken de aşağı tarafa açıklamaya koyacağım. Benim referans linkimden kayıt olursanız çok çok mutlu olurum. Bana da çok büyük destek olmuş olursunuz. O zaman yeni sponsorumuz Playsel'e hoş geldin diyoruz. Size güzel, mutlu, güvenilir ve ucuz alışverişler diliyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Dünya Boss'ta 2.2 milyon vurduk. Bu sefer yardırdık. Bir kere öldüğüm için herhalde iyi vurdum. Rütbe listemde ilk 10'dayım. İlk defa ilk 10'a girdik diye gösteriyorum bunu. Gerçekten çok iyi oldu. Yani ilk defa ilk 10 ödülünü aldık. Yani çarımız yavaş yavaş oluyor. Şu peti meti de hallettik mi tamam.
Burada ne vardı? Ha, şundan bir şey atabiliyordu sanırım. Beran sandığı. Bak keseceğimizi biliyor ya oyun. Açalım. Ruh taşı, demir kutu. Olur zaten, bir taneden çok bir şey çıkmaz. 100 kaplan parası mı veriyordu bu? Yok, 50 veriyordu pardon. Ha, 100 drop veriyordu. 100 drop bir de marka veriyor. Tam güzel güzel. Bak hep böyle ilk ona girsek var ya, çok iyi. Neyse, yakaladıkça katılıyorum. Arkadaşlar gümüş kolyelerin yani takılmalık olanları çok pahalıydı. Bir tane 3 efsun aldık. 5 efsun yaptık. Şimdi bunu efsunlayacağız ama yani ne arıyorum? EP kritik arar genelde insanlar ama ben 10 CP absorbe de işimi görür diyorum. Çünkü otomatik avda kullanacağım. 2000 EP 15 kılıç. Oha, o neymiş ya? Bu ne? 3 CP absorbe 1500 EP. 3 CP absorbe biraz az mı acaba? Bilmiyorum, atasım var nedense, bir değişesim geldi. Bir turda aynı benzer bir şey gelirse kalırız. 5 CP absorbe gelmiş. Çok hızlı bir 4 daha çekeceğim arkadaşlar. Yani normalde çok değecek bir ürün değil ama bu arada 1500 EP 10 kritik gibi bir şey gelirse bayağı kar olur. Onu da söyleyeyim yani. Hemen diğer dörtlüyü de atayım. Kayıt kesmedim bu arada. Heh, dörtlüyü buldum. Gözüm bir aradı ya. Evet. Direkt geçtim. 3 kritik 2 CP absorbe. 5 CP absorbe. 5 delici. Bu ne? 1500 EP 5 delici. Allah Allah, bu kadar zor muydu ya bu? Neyse. Dur bir bakalım. Arkadaşlar 600 tane ayışığı aldım. Tanesi 95-97 M miydi? Neydi, öyle bir şeydi. Biraz ayışığı lazım. Hem yaşam hem kritik delici falan kullanıyoruz. Yavaştan orman çıkma hazırlığına başladım çünkü. Bunları bir açayım. Karşılığında ne çıkıyor bir bakalım. Kaç tane parça çıkar siz de tahmin edebilirsiniz. Görmeden. Hemen geliyorum. 600 ay ışığının sonuna geldik. Biraz da çevreyi kirlettik arkadaşlar. Sonuç bu. Parça çok rezalet çıktı. Chatlerdeki tahminler yani 35-36'lardaydı. Ben 26 demiştim. 22 çıkmış. Çok rezalet. 35 kutsama kağıdı bir 200'lü paket şey ediyor. Ayşe ediyor. Zen de yaklaşık ediyordur diye düşünüyorum bir 200'lü ayışı. Yani iki paketin parası çıktı gibi aslında şu ikisiyle. Yani sadece kritik derece yaşam açmak için, yani almak için açılır yani, zarar ettirmiyor, onu söyleyeyim. Biraz daha fazla çıksa bence gayet karlıydı. O yüzden kötü diyemem. Çünkü ucuz sandıkları. Garip bir şekilde ucuz ama az drop atıyor. Kritik derece falan bence az attı. Ama açılır. Burada ay ışığı bol bol açılıp bunlardan stok yapılır ve kullanılır. Her zaman ihtiyaç olur yani. Şimdilik idare eder. Sonra yine toplu bir açım yaparız. Arkadaşlar bu şimdi biz ormana gireceğiz. Ben bayağı orman setleri falan hazırladım. Onları size sonradan göstereceğim de asıl olay şey. Bu ikinci envanter çok önemliymiş Lycan'da. Zeka kombini falan gerekiyormuş. O yüzden onu alacağım. Ekipman neydi? Ekstra ekipman sayfası. Ha, bu olay çok önemliymiş kurt için. 1000 hep iyi de para yani ama harbiden iyi olaymış yani. Full zeka seti yaptığında böyle 900 STR falan veriyormuş. O yüzden bunu bugün yarın elbet alacaktık. O yüzden bugün alalım. Bayağı Allah'tan marka veriyormuş. O da iyi bir şey. Şimdi ne oldu? Çıkıp girince herhalde olacak. O zaman çarımıza hayırlı olsun. Gideyim 12 zeka setleri de ayarlayayım.
Olaylar iyi. Şimdi arkadaşlar hemen bir ara bilgilendirme yapayım. Ben çok artı basarken göstermeyi sevmiyorum arkadaşlar açıkçası. O yüzden iki tane ürünü artı bastık. Hemen şöyle ikinci ekipmana geçeyim. Burayı full 12 zekaya çevirdik. Burada bir artı 9 inci kolyemiz var. Buna artı bastık. Basmayın. Buna artı basmayın. Yani bilmiyorum bize mi denk geldi ne. İşte bu full. İşte burası kaç veriyor? 4, 5, 19 zeka falan. 12 buradan. İşte simyayı açınca 818 STR 20 delici oluyor. Şunun incilerini bulamadım. Onları da bulsam biraz artar burası. Hemen bu kısmı bir bilgilendirmiş olalım. Simyamızı kapatalım. İkinci bir ürün artı basmasına girdik. Artı 0 bir zümrüt küpü aldım. Yani ben normalde basma taraftarı değildim. Artı 0 3 wondu. Artı 8'i 7.5 wondu. Chat dedi ki la basarsın. La basarsın dediler. Harbiden de bastım. Yormadı. Yani yaklaşık herhalde 4 3 demirci yedim arkadaşlar. 3 demirci aşağıda zaten bir şey yemedi. Yani totalde baksanız 2 won falan yemiştir. Gayet iyiydi. Küpeyi 5 efsun yaptık. Şimdi 3 tane efsun var üstünde. Bunları siz de bir atalım. 6 şeytan değil. Sadece 20 şeytan arıyorum. Başka hiçbir şey aramam. 10 da değil. Şeytan kolay gelir ama 20'sini yakalamak sıkıntı. 4 geldi sanırım. Evet, efsun takviyesi yapmamız lazım. Hemen efsun takviyemizi yaptık. 8 taneyi de atalım. Bu ne? Yok. Bu ne? Allah Allah. Şeytan da mı artık gelmemeye başladı? Bu ne la? İtem yerini sevmedi diyeceğim de neyse kalsın. Bu ne? 6. Bağlı efsun mu bu acaba? Bağlı efsun atmıyoruz. 5 yarı. Oğlum hiç tam oran gelmiyor. Ork 20'yi ne yapayım la? 4 şeytan. Oğlum ben buna bu kadar gitmez diyordum ya. La tek atılan efsun bu ya. Benim şansım ama abi hep bitti ya. Hep bitti. Battık arkadaşlar. Battık. Normalde bu tekte gelen bir ürün. Bağlıya atalım. 10 şeytan. Bağsız atalım. Bu ne? 10 şeytan. Bağlıya atalım. Şeytan yok. Bağsız atalım. 10 şeytan. Lan 10 değil, 10 değil. La yine 10 geldi. Lan 10 değil. Heh, 20 şeytan. Tamam geldi. Ama çok geç geldi ya. Bayağı attık arkadaşlar. Bayağı attık ama mecbur da getirecektik. CP çalma %5 kullanırız. Başka da bir şey yok. Başka da kullanacak bir şey yok. Hayırlı olsun. Son kurşun çalıştı. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Küpemiz de aradan çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, ormana ilk adımı attık. Ormanımız hayırlı olsun. Şamanımız 100 ve biz de 105 yolculuğuna başlayacağız. Aynı anda kasılacak bir petimiz var. Şu an durumu göstermek istiyorum size, ne durumdayız. Burada rüzgar 106 simya açık bir durumda. 106 rüzgarımız var. Gayet kafi ve hatta fazla bir durum. Bu şeytan da 92 arkadaşlar. Şeytan da 92. Hepsi fazla, gayet iyi. Otomatik av için bu kadar rüzgar, öbür türlüsü ateş ayakkabı vesaire takarız. Durumlar böyle. İtemleri zaten tek tek yaparken göstermiştim çoğunu. Yine de hızlı geçiyorum. Durdurmak isteyen dursun. Ben bu ürünleri tek tek ürettim zaten biliyorsunuz. O yüzden çok merak edileceğini zannetmiyorum.
Onları da göstermiş olduk. İkinci ekipmanı da yaptık. Şu peti öncelikle çok hızlı kasmam lazım. Bunun canavarı falan bize çok etkisi olacak. Ve sonuç böyle. Ormana hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Bir kasılma serüveni başlayacak. Çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Arkadaşlar loncamızdan Alita, çok sevdiğim değerli Hüseyin hocamın çarındayız. Bir 18K'lık app şey çevrilmiş. Kor çarkı çevrilmiş. Kor çarkı geldi şu an. Kor çarkı çevrilmiş. Bu kor çarkının sonucunda çıkanları biz indirdik. Kendisi bakmamıştı. Bayağı bir şeyler var. Ben bunları açacağım. Açımını size göstermem. Muhtemelen Ender'den sonra yukarıya gidip kısmını gösteririm. İnşallah kendisini kâra geçiririz. Kendisini kâra geçmesi demek bizim kâra geçmemiz demek. Ha hocam ha ben, hiçbir şey fark etmiyor. Birlikte oynuyoruz sonuçta. Durum bu. Biz başlıyoruz. Size de göstermek istedim YouTube'a. Tatlı bir kısım olabilir diye düşünüyorum. Ender'den Antika'ya geçerken gösteririm. Ben başladım. Bakalım ne oluyor? Twitch ile birlikteyiz. Arkadaşlar uzun bir açım gerçekleştirdik. Sadece büyükler kaldı. 26 antika, 2 tane de kor var. Bunlar sonsuz efsanevi çıkabiliyor biliyorsunuzdur. Buralar bitti. Enderler duruyor. Bu arada bu kadar enderi yukarıya atmayı size göstermek sıkıcı olabilir. Çok şey yapmak istemiyorum. Şu an antikaları göstereceğim. 5 elmas, 3 yakut. Yani yakut bir tık az gibi. 6 yeşim, 4 safir, 2 grena ve 5 tane onyx var. Yani yakut keşke 2 tane daha fazla olsaydı ama nasip değilmiş. Bunları sizle açayım. Buralar keyifli kısımlar. İzlemek isteyeceğinizi düşünüyorum. Bol bol yakut görürüz. 26'da 5 yakuta çok mutlu olurum diye düşünüyorum. Şimdi yavaştan bir başlayalım. Onyx, Safir, Grena, Grena, Yakut 1. Güzel. Yakut 2. Çok güzelsin. Yeşim, Grena, Yakut 3. Çok güzelsin. Çok güzelsin. 3 Yakut bayağı iyi orada. 10 tane de 3. Burada Safir, Yakut 4, Elmas, Yeşim, Yakut 5. Çok güzelsin. Çok çok güzelsin. Safir, Yeşim falan çıkıyor. Elmas hiç göremedim sanki ama Yakut önemli. Yakut 6 oldu. Çok çok güzel arkadaşlar. Yeşim, Safir ve sonuncudan Elmas. Elmas geldi. Bunlar da iki tane arkadaşlar. Jadeit ve Altrum. Neymiş? Yeşim ve Onyx sanırım. Evet. Bunlardan efsanevi çıkabiliyor. Keşke Yakut olsaydı da biraz keyiflenseydik. Onyx'e 2 açtım. Ender Onyx. Yeşim de efsanevi midir? Yontulmuş. Buralar zor oldu. Buralar zor oldu. Başka kalmadı. Ama bu arada bayağı iyi antika yakut aldığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Yeşim bu durumda. Safir bu durumda. Şu anlık Grena bu. Onyx bu. Elmaslar da bu. Tabi enderler duruyor. Biz şimdi Twitch'le enderi atalım. Siz sıkılmayın. Sonucu gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi açımlarımız bitti. Ben şöyle göstereyim. Çıkanları sayısına kendiniz bakarsınız isterseniz durdurup. Fena bir açım değildi ama Burada bir 20 won civarı bir zarar yazıyor antikalardan. 20 won civarı. App şey dengesine baktığınızda 18.000 app'lik bir çevirim var. Şöyle olacak ki üste gitme kararı aldık. Hocam dedi ki üste gidelim ama kayıt dışı gitme kararı aldık. Şu an bir tık şanslı hissediyoruz kayıtla. Dedik ki böyle müzik şansıyla devam edelim. Müzik çalıyor çünkü kayıt dışı, biliyorsunuzdur belki. O yüzden ben şimdi yukarı gideceğim. Mitsi'de mi gösteririm, en sonunda mı gösteririm, ne yaşarız bilmiyorum. Sizin için de sürpriz olsun. Şimdi ben bunları bir üste atayım. Geliyorum. İnşallah şanslı oluruz. Şans dileyin bunu izleyenler. Simyaları denedik arkadaşlar. Bu arada elmas hiç yok. Elmas'ta bayağı zortladık yani, bildiğiniz elması deli gibi yaktı. Yakut 2, Yeşim 2, Safir 2, Grana 2 ve Onyx 2. Hepsinden ikişer tane mitsi. Keşke elmas da 2 yazsaydık. Şöyle bir bakalım. Onyx'lerden başlayalım. Delici duvar bir ürün. Blok kritik satılabilir bir ürün arkadaşlar. Bu satılmaz. Yani satılır da bunlar duvar niyetine gider. Absorbe yok. Safirler çok dert değil. Yeşimler takılabilir bir ürün. Evet, bu takılabilir. Bu takılmaz. Şöyle bir bakınca Efsun hiçbirine vermemiş. Acaba Yakut'ta mı o iş? Hadi bismillah. <clears throat> 6 Efsun'u verdin de. Yani yapma be. Hadi buna bakalım. Lan iki tane kekreyi nasıl verdin? Lan iki kekreyi nasıl verdin? Yazıklar olsun, 6'da 6 vermişsin ikisinde ama ikisi de kekre. İki tane tam vereydin ya. Bir soralım bakalım yukarı gidilecek mi ya? Tüh, üzdü ya. İki tane 6'da 6 olsaydın yazıklar olsun. Tam yürüyecekmişiz arkadaşlar. Bunu da sizle yürüyelim bari hadi. Burayı da büyük kısmı size göstereyim. 10x'ten başlarım. Parlağımı alırım. Grana'dan parlağımı alırım. Safir'den yakarım. Yakut'tan parlağımı alırım. Yeşim'den yakarım arkadaşlar. Yeşimi yaktık. Evet. Bu tam dediklerim oldu ha. Beni mi dinlediler acaba? Acaba beni mi dinlediler ya? Dediklerim oldu. 10x'e bir bakalım. Neymiş? Şurayı kapatacağım. Hop. Kritik delici. Satılabilirleri de geçtim bu arada. Yani yürüyelim deyince direkt sert bir yürüyüş oldu. Kritik delici bloğu eksik olmamış. Grena duvar bir ürün. Safir yanmıştı zaten. 6'da 6 gelmiş. Bu neymiş la? Neyse. Her neyse çok bir önemi yok. Yeşim. Aa, yeşim güzel. Yeşimin ikisini attık. Güzel takılabilir geldi. E tamam, bu satılır abi. Bu atmalığın çok çok üstünde para eder. Acaba Yakut ne oldu? Yakut'u çok merak ediyorum. Efsun var arkadaşlar. Efsun var. Gördüm orada. Savunmayı görebildim sadece. Bir bakalım. Ort savunma. Bunun STR'si nerede ya? STR'si olsaydı dönmüştük bu arada. Bilmiyorum ne durumdayız. Hesaplamak lazım ama çok da kar gibi durmuyor tabi. Ama efsaneviler duruyor arkadaşlar. Onları söyleyeyim. Yani efsolar var. Antikalar var. Bu arada yeşimden gitmemişiz. Durun bunu da siz de atayım. Ben burayı niye unutmuşum acaba? Efso bir yeşim geldi. Peki Mitsi mi? Aa, Mitsi yeşim geldi arkadaşlar. Peki.
Bu da satılır. Çift TP IP yenileme. Bir anda kâra geçtim arkadaşlar. Vallahi satılır bu sura yeşimi. Bu satılır. İki tane 6'da 6 yeşim oldu. Durun. Yanlışlıkla kâra geçtim. Tamam dur. Tamam tamam. İyi. Bir anda kâra geçtim. Bunların ikisi de satılır. Takılmalık ürünler. Bir hesaplayalım. Çok kâr olmasa da yani bilmiyorum. Çok da üzmedi. Bir tek elmas beni üzdü. Elmas kalbimi kırdı açıkçası. Videomu buraya kadar izleyip bana destek olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Eğer video beğendiyseniz bir like, bir de kanala abone bırakırsanız çok çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.